Sorun ne?
Uğurlu çıkartmam kirlendi.
Aa, hiç dert değil, ben temizlerim.
Yo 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 yo. Buna hiç gerek yok. Hey, koca adam. Hey, kırmızılı. Biraz yıkanmaya ihtiyacım var. Temizlenmeme yardım et. Nereye gidiyor bu ya?
Ee, o biraz utangaçtır. Çiçeklerini ezdin ya, seni sevmiyor.
Ha, bunlara katlanamayacağım artık. Ben kusursuz bir hız ve aerodinamik aracıyım.
Nerem acıyor dedin?
Ben ünlü bir yarış arabasıyım.
Ünlü bir yarış arabası mısın? Gerçek yarış arabası mı?
Gerçek bir yarış arabasıyım. Ne sanmıştın? Baksana bana.
Hayatım boyunca yarışları takip ettim. Hayatım boyunca.
Öyleyse beni tanıyorsundur. Ben Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen mi?
Evet, evet.
Bunu hemen herkese yaymalıyım. Şu anda heyecanımın doruk noktasındayım. <gasps> Çok Ferrari tanıyor musun?
Yo, yo, onlar Avrupa pistlerinde yarışırlar. Ben piston kupasındayım. Ne oldu?
Luigi sadece Ferrari izler.